Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, Mescidi Aksa ve Kudüs'ü Şerif ile ilgili olan ayet ve hadislere devam ediyoruz. Evet, bir önceki ayette burayı okumuştuk. İn ahsantum ahsantum li enfusikum ve in esatum felaha fe izâ câe va'dul âhireti liyesû'u vucûhekum ve liyedhulul mescide kemâ dehalûhu evvele merratin ve liyutebbiru mâ alev tetbîrâ. Bu ve liyutebbiru mâ alev tetbîrâ, e, oraya şöyle bir Arapça ibare ekledik. Yani alev yani galebu manasında. Ve yutebbiru yerle bir etsinler ma ol bir yerleri ki galebu onlar galip geldiler aleyhi o şey üzerine, o yer üzerine. Ee, o mayı beyan ediyor. Ma olur da min olmaz mı? Min milad min biladikum yani sizin beldelerinizden galip gelip üstün gelip ele geçirdikleri her tarafı yakıp yıksınlar manasına geliyor. Evet, üçüncü ayetimize geliyoruz. Filistin herkes için mübarek yer demiş. Ee, Enbiya suresi yetmiş birinci ayet. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve necceynahu, biz onu yani İbrahim Aleyhisselam'ı kurtardık. Daha ve Lu'dan Lut'u kurtardık. Burada bir ibare mahsuf. O vasalnahuma, İbrahim Aleyhisselam'ı ve Lut'u ulaştırdık. Nereye? Kurtardıktan sonra nereye ulaştırdık? İlel ardı, bir memlekete, bir yere. Elleti öyle yer ki barakna biz de bereketli kıldık. Fiha o yerde, yani bereket var ettik fiha o yerde. Kim için? Lil alemin, alemler için, yani herkes için kendisinde bereket var etmiş olduğumuz bir yere, yani Kudüs-ü Şerif'e, Mescid-i Aksa'ya, Filistin'e ne yaptık? İbrahim ve Lut'u e, o mücrim kavimden kurtardık. İbrahim Aleyhisselam'ı kendi Nemrud'undan, Lut Aleyhisselam'ı da e, Lut kavminden, azgın bir kavimden kurtarıp Allahu Teala buraya ulaştırıyor. Evet, dördüncü ayet-i kerimemize geçiyoruz. Diyor ki Filistin Allah'ın tayin ettiği mukaddes yer. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Maide suresi yirmi bir. Ya kavmi, ey kavmim. Udu Musa Aleyhisselam dedi ki ey kavmim, ya kavmi, aslında bir ya var mahsuf. Udhulu, giriniz el arda, o yere. O yer ki el mukaddesete, mukaddes kılınmış, takdis edilmiş, yani Allah tarafından mukaddes kılınmış. Elleti öyle mukaddes yere girin ki ketebe kaddera, takdir etti, yazdı Allahu Allah lekum sizin için. Allahu Teala'nın size yazmış olduğu o mukaddes yere girin. Yani orada oturmayı, orada yerleşmeyi, orayı mülk edinmeyi Allah size takdir etmiş, size yazmış. Ve la terteddu, e, ne yapmayın?
Dönmeyin ala edbarikum, yani arkalarınıza dönmeyin. Yani sakın ardınıza dönmeyin. Geri dönüp bakmayın. Yok eğer gerisin geri dönerseniz fetenkalibu, burada öyle bir mahsuf bir ibare var. Fetenkalibu e, ne yaparsınız? Dönüşürsünüz. Neye dönüşürsünüz? Hasirine, zarara uğrayanlara dönüşürsünüz. Yani yoksa ziyana uğrayanlardan olursunuz buyuruyor Allahu Teala e, Musa Aleyhisselam aracılığıyla İsrailoğullarını oraya girin emri veriyor. Tabi o zamanlar İsrailoğulları e, mazlum bir halk. Peygamberleri başında, peygamberlerin hani izinde, sözünde gittikleri için o Filistin'e yerleşmiş olan o kavmi, e, işte Calut'un kavmini, o dinsiz imansız kavimleri Allahu Teala oradan çıkarıp muvahhid olan, Allah'ı birleyen, e, tek ilah inancına sahip olan, peygamberinin peşinde giden bir kavmi Allahu Teala oraya yerleştirmek istiyor. Tabi onlar oraya girmeyecekler, isyan edecekler. İsrailoğulları o zaman da yerinde rahat durmuyor, peygamberlerinin sözünü dinlemiyor. Evet, velhamdülillahi Rabbil alemin.